Böyle tek tip gidiyor burası bu şekilde. Sevgi yolu gibi sanırım. Kula merkez.
Yemeklere şey yap, düğünlere yemek. Organizasyon.
Halkaları görüyor musun?
Biraz yeni modele benziyor. Bu da tarihe giriyor. Niye ama?
Bu restore ister bu ev ya. Bu ev restore ister. Şuraya baksana, karşıdaki de öyle. Biri ki alt taraf kagir, üst taraf taş mı? Gel abi. Sağ ol abi. Yarım metre. Yarım metre duvar kalınlığı var ya. Baksana.
Neyin duvarı
Baksana. Altı ahşap. Üst taraf taş.
3 tane kirişi var altta. Günaydın abi. Etkinlik falan mı var abi?
Düğün yemeği.
Düğün yemeği. Helva mı olacak abi?
Evet.
Helva. Bademli helva.
Yok, fıstıklı.
Fıstıklı pardon.
Ha, cem fıstık.
Tabii koyulaşacak değil mi bu amca?
Ha, siz, ha?
İzmir'den.
Ha, siz kimsiniz?
İzmir'den çekim yapıyoruz. Öyle hem Kula evlerini çekmeye geldik hem gelmişken sizi de sağ ol amcacığım.
Ha, iyi, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bu düğün bizim kendimizin, kendi kendimize aşımız ekmeğimizi yapıyoruz.
Eşi ne güzel, şahane.
Ha, ben düğün sahiplerinin dayısı oluyor.
Dayısı oluyorsunuz.
Özümüz, aslımız Selencili.
Selendilisiniz esas. Oraya da gitmişliğim var. Hepsinde helva mı olacak şimdi?
Hayır.
Ayrı ayrı.
Ha, bak. Bu mercimek çorbası.
Mercimek çorbası.
Ezogelin çorbası yapacak.
Oo.
Bu eski nohut köyümüzün, memleketimizin adetlerinden birisi. Türkiye genelinde zaten yaygın bu.
Nohut pilav mı olacak yoksa?
Ha, bu nohut pilavı da yapacağız.
Pilavı da yapacaksın. Bu mercimek çorbası.
Ha, bu da mercimek çorbası.
Orada helva var.
Evet. Burada etimiz var. Orada etimiz var.
Orada et var. Onu da çekelim abi.
Keşkek var mı keşkek? Ha, keşkeğimiz gelecek.
Oh oh maşallah.
Ha, başka yerde alıp gelecek.
Şahane. Şahane vallahi.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Evet abi, seni bir tanıyalım kısaca.
Ben Mustafa. Demirci Mustafa.
Mustafa abi. Demirci Mustafa abimiz.
Evet.
Abi şöyle fiyatlarından bahseder misin bize?
Abi 100 liradan başlıyor. 300 liraya kadar bıçaklar. Bu şekilde.
Bu meslek ufak ufak ölmeye başlıyor değil mi abi?
Mesleğin şeyi. Ölüyor ya, devam ediyor gene ya.
Şurada yapıyorsun galiba.
Tabii.
Sefte parası yere bırakılıyor değil mi abi? İlk sefte parası. Her gün yapıyor musun abi aynısını?
Tabii genelde yani.
İlk septeyi bizde yaptı.
Evet abim. Sefteyi
Septesi bizden, bereketi Allah'tan.
Allah'tan.
parayı yere bıraktı. Her gün aynı şekilde ilk seftede abim böyle yapıyormuş.
100 lira var, 70 lira.